Duyduğuma göre buralarda bazı kanun kaçakları varmış.
Sen kozmik karıncasın abi.
Karıncayı, böceği, börtü böceği, otu böceği bilmem de nereye geleyim?
Beni düşürdü bu ya. Allah abi gel.
It's all about humanity.
Evet abi.
Alt tarafından taktiği gösteriyorum.
Abi
About It's all about humanity.
Burada.
Oraya attılar. Oraya attı.
Oha!
dedim onu.
İnanılmaz vuruş.
About.
Sağ ol. Hayes Gaze Fenasi. Kerim teşekkür ederiz.
Yapacak bir şey yok.
Duyduğuma göre buralarda bazı kanun kaçakları varmış. Doğru mu?
O benim işte. O kanun kaçağı benim. Gel.
Tamam. Nereye geleyim?
KOZMİK KARINCA mı?
Nereye geleyim?
Sen kozmik karıncasın abi.
Karıncayı, böceği, börtü böceği, otu böceği bilmem de nereye geleyim? Bana yer söyle evlat.
Abi videoya selamlar.
Selam.
Pochinki'ye gidiyorsun abi sen zaten hep.
Selamlar, selamlar kardeşim. İyi oyunlar.
Sana da abi.
Bir yara şoma yapsan abi ya.
Yaraşoma mı?
O ne ya öyle? <laughs>
Oynuyoruz hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile.
Şimdi birinci olduk, üçüncü olduk değil mi? Güzel gidiyoruz.
Yanımıza atlayan var.
Silahım yok.
Önümdeki evde. Gelsenize.
Nerede geldik dur.
Bende silah yok.
Burada burada, şu Toki'de, şu Toki'de.
Oo, silahım yok benim.
Üst kattalar.
Kaç kişi?
Giriyor muyuz? Giriyor muyuz?
Hazırım ben, geliyorum.
Tabancam var sadece.
Beni düşürdü bu ya. Alın artık şunu.
Ferhat.
Görüyorum.
Önünde abi, geldi sana Cem abi.
Cover'da mısın?
Evet abi.
Üst katta
Hala var, hala var.
Tanesi de üst kat.
galiba.
Ses geliyor, ses geliyor.
Ben bir kitleyim.
Bende kit yok.
Bas abi gitti.
Ferhat bandaj var mı?
Var var, 5 tane var.
Tamam.
Burada Uzi falan da var ama gerek yok. Yukarı çıkıyor muyuz? Kim var yukarıda?
Ben hazırım.
Ben varım yukarıda da çattı galiba bu. Bomba çekti.
Girme abi, girme.
Canı çok az yukarıda ya. Bitirecek beni.
Sağda bak bak sağda.
Çatlara bekliyor. Çatlara bekliyor.
Aldım abi.
Çatlara bekliyor abi. Dikkat edin.
Nasıl çatıda? Aldık oğlum.
Yo.
Aldınız mı? Tamam pardon.
Aha. Bu kim? Mini ile biri sıktı burada. İyi misiniz?
İyiyiz.
Easy photo.
Bot muydu o sıkan?
Evet.
Gene İsmet'i mi çektiler?
Adama 5 kere vurdum. Ölmedi, anlamadım ben.
Bakın arkadaşlar buradan alt kata iniş taktiği gösteriyorum. Yayınlarımızda tabii böyle bilgilendiriyoruz da değişik taktikler anlamında. Bakın şimdi. Buradan alt kata gireceğim diyelim. Dur bir saniye. Şöyle kim o? Bakın. En alt kata indik.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Hareketlenme gördüm, bir ses var. Bot bot.
Bot değil bu. Gelin abi benimle. Burası bot değil. Ferhat. Tolga.
Geliyorum. Geliyorum abi.
Geliyorum.
Tam önümdeler. Duvar arkası.
Info var mı? Bekle abi. Çok öndesin.
Abi direkt çekerler. Bekle. Geliyorum.
Burada burada. Burada burada abi, gel gel. Gördüm. İkisini de gördüm.
Düşebilirim.
Geliyorum.
Ben de.
70 metre.
Ben düştüm ama buna. Ama çok az canı var.
Geliyorum Ferhat. Cover'da mısın?
İkisi de burada. Evet evet, cover'ım şu an.
Ya buradayım.
Ötekinin de canı az. Bir tane daha var orada. Soldaydı Tolga o da.
Kaldırıyor musun sen?
Ben seni bir tutayım da. Tuttum abi, kaldırdım ben onu. Zıplıyor abi bu. Çekelim mi? Dur ben çekeyim görmemiş gibi.
Dur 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 dur, vurma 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 vurma.
Abi o benim ama.
Sıktı mı o da? Tamam.
Canımı görüyorsun.
Tamam peki.
Abi araba gitti mi? O araba lütfen gitmesin.
Ya sen o aracı oraya nasıl <laughs> bir de tutuyor ya. <laughs> Ya delisin ya.
<laughs>
Tutunmaya çalışıyorum da el frenini çekemedim ya. Aha.
İnanılmazsın ya.
Ama abi aynen.
Bir etrafa bakın abi. Gelenler olabilir. Fişeği basanlar.
Ben bakıyorum etrafa.
Allah aynen buradan geliyor, buradan geliyor.
Gelen var.
Burada durdular. İki kişi gördüm.
Gördüm.
Abi bence hiç göstermeyelim diyeceğim mi?
Hala çatışıyor. Başkalarıyla çatışıyorlar.
Çok güzel, çok güzel.
Onu çektim abi. Biri daha var orada.
Var var, onlar 3 kişi, 3 kişi. Abi ufak takılmalar oldu. Başka yönden geliyor olabilirler. Tedbirli olalım.
Gelen var.
Aynen gelen var.
Drop geldi mi?
Ses geldi. Şu yönde.
Gördüm. Bayağı yedi de düşmedi ya.
Cem abi arkandayım. Ferhat sen bizim arkamıza baksana. Ne yapıyoruz abi?
Hayır, bence oraya basmayalım. Basmayalım orayı, bekleyelim bence.
Abi sen çıkınca ben geldim. Sıkıntı yok. Geri döndüm.
Tamam, okey.
Bunu baydım ben.
Drop'umuz geldi bu arada.
Kilimi çektim.
Abi buradan geldi ya, buradan.
Başkaları geldi.
Oraya bir bombalar atıyorum. Drop düştü bu arada, drop. Cem abi drop'a gitme, düşersin. Şu ufak kulübede adam var şurada.
Tamam. Kötü bomba. Aha.
Lan abi birine baydım.
Nasıl ya? Ben de bayıldım. Ben de bayıldım.
Geri geldim. Ay, Cem abi, Cem abi. Ferhat bayıldı.
Tamam, geri döndüm hemen.
Bomba geldi. Tuttum Ferhat'ı.
Yukarıya bakıyorum.
Ferhat sen nereden bayıldın?
Aşağı evde vurdular. Kırmızı ev vurdu.
He tamam.
Tepe geliyor abi, gördün.
Tepe mi geliyor?
Aha, evet taşın orada.
Abi tepeye baydım.
Çekebiliyor musunuz o bayılanları tepedeki?
Tamam.
Tepe tehlikeli.
Çekemiyorum kaya arkasında.
Bomba geldi.
Dikkat edin abi. Boost'tayım ben.
Tamam.
Aşağıya oynayalım mı?
Oynayalım bence.
Sıkıntı.
Baygın var.
Abi 3-4 kişi onlar.
Tamam hadi oynayalım.
556 var mı?
Buraya biraz bıraktım abi. 70 tane. Bende de az. Tepe sıkıyor. Alan dışıyız. Drop'a baktınız mı abi?
Hayır bakmadık.
Ben bakacağım şimdi.
Çok güzel.
Aşağıyı baydım. Bitirdim.
Tamam. Bomba geldi.
Baktın mı abi drop'a? Ha, bakmışsın sen.
Baktım baktım. Buraya bir komp attım.
Ben buradan MK'ya geçtim ya.
O arka tepe ne oldu ya?
Düşükten oynayayım mı ben bir önümüze yoksa gidelim mi? Alan dışıyız.
Yok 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 yok. Hayır, çıkmamız lazım. Evet, evet arabaya gelin.
Aracı çekiyorum abi.
Geldim.
Ferhat. Tolga. Nereden çıkabiliriz buradan?
Abi
Sağdan sağdan.
Nasıl sağ? Şuradan mı diyorsun?
Devam et. Aynen aynen.
Sağa bakın abi, çıkacaklar. Bak bak burada.
Yere yattılar. Hepsi yere yattı.
ne düşürdüler? Canları low. Son bir kişi.
Ben de düştüm. Aracın orada.
Son bir kişi. İki kişi abi araç arkası.
Ben öldüm ya abi.
Öyle dur, öyle dur.
Kitim yok. Hiçbir şeyim yok.
Kit bıraktım buraya.
Tamamdır.
Araç arkasında cover'dayım.
Kaldırıyorum.
Sisledim sizi.
Hemen kit basın.
Bastım abi.
Adam önümde.
Jipe gel Ferhat, buraya gel. Bitirebiliyorsan bitir.
Aynen bununla direkt gidelim abi.
Önümdeler.
Tamam, çıkacağız.
Birini çekiyorum.
Çek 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 hemen gel. Çek hemen gel.
Koruyorum seni Ferhat. Çık geri. Ferhat.
Ferhat çık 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 Ferhat.
Bunu da baydım. Son son. Ağacın arkasında. Basın basın. Ağacın arkasında. Şurada hemen.
Hangi ağaç? İşaretli.
Drive drive.
İşaretledim işaretledim işaretledim.
Burada burada burada.
Hepsi bitti. Hepsi
Çok
Çok güzel.
bitti.
güzel, çok güzel, çok güzel. Sağlık eşyası. Boostlarınızı fullleyin.
Hızlı bir loot abi.
6 6 vardı. Tamam, sen mi aldın? Aldıysan kalsın.
Aldım atarım abi atarım. Attım böyle altı.
Çok güzel.
Öf, köprü.
Oha. Biz buraya nasıl yetişeceğiz?
Bittik. Chat bittik.
Dedim ben. Ha sağdan araç geliyor abi. Cem abi sağda. Bak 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 bak.
Abi alanı geçme daha iyi olacak ya geçsek.
Alana oynayalım.
Aynen.
Araç değiştiriyorlar galiba. Şu tepeyi al vuralım istersen bunları.
Aynen burayı burada dur istersen. Dur burada.
Aynen.
Tamam.
Açık açık bakar.
Dur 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 dur. Çok açıklar.
Abi onu peşleyelim peşleyelim onu.
Oha! İnanılmaz vuruş.
Abi peşleyelim onları.
Bindim bindim bindim.
Yürü yürü, düştü abi, iki baygın var.
Son bir araçta kaldı galiba. Oo yanında arkada adam var.
Arkamızda biri var. Yürü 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 yürü. Onu çekin abi, aynen o kill gelsin bana.
Abi devam ediyorum.
Çektim.
O arkada vardı bir kişi.
Sağ sağdan aynen yoldan git. Artık alana oynamamız lazım.
Kill almayalım mı?
15 saniye var.
Tamam. Tamam.
Çok güzel, çok güzel. İyi gidiyoruz.
Abi nereye geçeyim? Konumlasanıza bana.
Bir saniye.
Sağdan tekne buradan patlatırlar.
Tekne yok.
Oyna oyna, sağdan oyna.
Abi tekne yok.
Aha.
Önümüzde adam var.
İleride yok mu? Aa adam.
Tek değil, tek değil. Dikkat edin yukarıya.
Abi ben bir tık yukarı çıktım, bir kontrol ediyorum.
Tamam. Biri sıkıyor.
Arkadan atıyor. Şuradan şuradan. Şeyde abi bu.
Arabaya gelin. Nerede abi? Görebiliyor musun?
İndim abi açıkta. Şu önümüzdeymiş. Şuradaymış. Aa dışarıda dışarıda. Kulübede.
Abi bunlar alan dışı kalacaklar. Biz de alan dışı kalıyoruz.
Arabaya gelin.
Bir alan dışı.
Çok vuracak. Acayip vuracak. Bence gelin.
Tamam geldim geldim. Ferhat.
Geldim. Abi gidiyor muyuz?
Hadi yürü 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 yürü.
Ne yapıyoruz? Kararsız kaldık. Devam et, devam et.
Karşımızda adam var. Burada burada burada.
Aldım aldım aldım. Devam et. Hiç durma abi.
Boost'tayım.
Ulan neler oluyor şu an oyunda?
Yüzeceğiz. Yüzeceğiz.
<laughs>
Buradan yüzersek bizi öldürürler.
Başka ya da biraz bekleyelim, dur. Şurayı temizleyelim arkamızı. Bak sıkıyorlar hala.
Abi köprüden atıyorlar köprüden.
Köprü sıkıyor.
Ya şurası da atıyor olabilir arkamız.
Ya bir jet ski de olur kardeşim ya. İlla tekne, gözümüz o kadar da yükseklerde değil. Bu arkamız temizlensin abi. Ondan sonra yüzelim. Yakınız, yüzeriz. Arabanın yarım. 100 100 100 100 100. Canı yarım arabanın. 3 kişi ise öldük yani orada. Bazen önemli kararlar vermek yürek ister falan.
Bordo bereli gibi sızdık aralarına be.
Çok güzel geçtik.
Abi <laughs> cidden.
Çok güzel geçtik. Hadi. Hadi hadi bitiriyoruz.
Vallahi bordo bereli gibi gidiyoruz ya.
Abi hemen köprüye ben bir dürbün atacağım. Orada beleşkiller var.
Aynen aynen. De beleşkil diye de ölmeyelim.
Çabuk çabuk.
Abi gel önce bir kenara geçelim. Burada hareket şeyimiz çok kısıtlı ve alan
Gördüm.
Bak burada biri var. Abi çok iyi.
Bir tanesini indirdim. Şu köprüyü tutuyorlar hala. Köprü de dolu.
çektim de bana da vurdular abi. Dikkat et.
Ben biraz yukarı açılıyorum, bir bizi koruyun.
Ay çok pis vurdu biri.
Benim yelek gitti. Benim yelek gitti.
Cover'da mısınız?
Ben cover'dayım da benim yeleğim yok.
Ben şu bir tepeye geçeyim ya. Bir tepeden sizi desteklerim.
Susturucunun faydaları.
Cem abi. Bu sisi gördün değil mi? Şu sisi de görmüşsündür. Şuradaki sisi de görmüşsündür.
Kanka köprüyü niye bitirmiyoruz?
Köprüye de sıkacağız.
Bak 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 bak.
O
Oğlum Ateş eden adamın önünde durulur mu?
Aşağı atladı.
Aşağı atladı.
Aşağı atladı. Gel gel. Biz de geçelim abi. Alan dışıyız, 50 saniye var.
Abi benim taraftan oynamak çok mantıklı. Şu an burada göstermiyoruz onları. Birazdan tepeden kafalarına basarız.
Adama geçiyor bak Cem abi, gel gel. Kamyonetin orada.
Köprü altı var bu arada.
Burada airdrop var, onu alsanıza biriniz.
Nerede?
Hemen burada bak. Tam karşımda.
Alayım ben. Benim yeleğim meleğim hiçbir şeyim yok ya.
Ben onu aldım. Bu arada iki kask var orada. Yelek yok.
Tamam ben yeleğini alayım ya. Yelek yok bende.
Gazoz durumunuz ne gazoz? Adamlar aşağıda abi. Tolga affetme burada.
Direkt çektim abi. Direkt çektim, hiç acımam.
Çok güzel. Çok çok güzel, iyi yaptın. Ferhat seri gel bize.
Geliyorum abi. Son 2 kişi kaldı. Son 2.
Biri şurada. Biri şurada.
Tamam. Son 2.
Tamam.
Tolga. Çukurda köprü altında Tolga.
Cem abi alan oyna.
Tamamdır abi.
Alan oyna.
Al.
Benim şu an görüşüm yok ama siz oynarsanız korurum ben sizi.
Alan geliyor. Biz mi?
Evet.
Benim görüşüm.
Abi adam aşağıda bak, bakıyor köprü ayağında. Gördü beni.
Gördüm.
Abi ben bir orayı smokelayayım, bir gireyim oraya ya.
Yok yok, tek tek girmeyin abi hiçbir yere. Diğer adam nerede? Bunlar iki mi? Onu bir öğrenelim.
Arkasında sis atıyor.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Sis atıyor.
Ben attım oraya, ben attım.
Tamam, yaklaşın yaklaşın. O alanı onlara verdi zaten.
Yok yok, tam arkada sis attı biri. Ben onu gördüm ya. Roket mi fırlatıyor mübarek?
<laughs> Kamyon tarafında mı bu? Yok, ağaç arkasında. O bomba yedi. Her şey yedi ya, onun canı low.
Oynadım.
Abi bir baygın.
Bayıldı bayıldı bayıldı.
Çok güzel. Ferhat gir Ferhat.
Daldım mı?
Solundayım, solundayım, yakınım, gir.
Kili çektim.
Oynuyorum Ferhat. Çok güzel.
Helal be.
Hepsi bitti be.
Oğlum ne biçim yardık ya. İnanılmaz maçtı ya.
Abi nereden nereye?
Fena bir maçtı var ya, ben sana söyleyeyim.
Çok güzeldi. Çok güzel yardık geçtik ya.
Oha.
Bravo vallahi, elinize sağlık.
O sudan yüzerek geçmemiz bordo vereli taktiği çok iyiydi abi.
Shining bright above you. Night breezes seem to whisper. Love you.